Evet Mustafa Bey neredesin?
Evet, neredeyim? En eski şey, en, en eski yerleşim, evet, tarihi olarak
Yerleşimi. Belçika'nın en eski yerleşim yeri.
Belçika'nın İstanbul'undayız, öyle diyelim.
<laughs> Hadi bakayım.
Evet, büyük camiler, <laughs> büyük.
Dön. Göster.
Evet.
Birlikte dönelim ama olmuyor.
Dönelim, evet, dön, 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 dön.
Dönelim, dön dön dön. Yavaş. Az, aman yavaş dön bence.
Orada dönelim.
Dön dön. Ha. Büyük kilise.
Tabii orta kilise.
Sonra buradan yine dönüyorsun. Özgürlük anıtı. Kesin öyledir. Attım ama. Öyledir yani.
Muhtemelen, muhtemelen.
<laughs> Sonra Dali'nin orada şeyi var.
Evet.
Müzesi var. Virüsler görmesin.
Tabii şu tarafta kaldı.
Ha pardon. <laughs> Neyse. Sonra buradan böyle. Şu evler çok şirin bence.
Evet. Şeydekiler gibi, Norveç'tekiler gibi.
Meslek şeyi. Norveç'tekiler gibi değil mi? Onlar çok şirin. Sonra yine dönüyoruz, dönüyoruz. Evet. Brügge'den hepinize selam olsun. Neydi şimdi bu?
Evet.
Gelip görülmeye değer değil mi?
Ya burası zaten dünyanın her yerinden gelen tarih, e, turistler.
Gerçekten bir tarihi. Evet. O kadar çok kilise var ki.
Atıyorum Paris'te merkeze gidiyorsa burada Brügge'ye geliyor.
Bizim bu kaçıncı gelişimiz ama ilk defa bu kadar e, net gezdik.
Detaylı ya. E, genelde misafirler ya da aile geliyor.
Çoluk çocuksuz olunca. <laughs> Ya çoluk çocukla gelmiştik ilk önce ondan.
Biri daha Prag'a geldi.
Aa, daha sonra ilk defa yalnız başımıza geliyoruz böyle. Bu şekil. Ee, yani buraya gelince arabanızı park edeceksiniz ve kaybolacaksınız sokaklarında, değil mi?
Aynen.
Sokaklarında kaybolacaksınız.
Her sokağa
Her sokağın gerçekten farklı farklı bir şeyleri var. Mesela az önce harp konseri miydi?
aynen öyle.
Çok güzel bir konser, bedava <laughs> konser vardı.
Evet.
Ona girdik. Ee, çok farklı müzeler var. İstediğiniz müzeye girebiliyorsunuz. Örneğin o ölmüş adamların ceset müzesi vardı. on dakikayla orayı kaçırdık maalesef. Kalsak da yer mi girsek Brügge'de? Onu da çok görmek istiyorum. Tam Amsterdam'a gidecektim onu görmek için. Rabbimin yarattığı bu bedenin ne kadar ince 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 detaylarla e, işlendiğini gösteren bir müzeydi o.
Yeraltı Müzesi.
Ve
<laughs> Evet. İnsanın kabuksuz haklı. <laughs> Bir tost bir post diyorlar. <laughs> Bunlar postsuz dervişler bunlar. <laughs> Ee,
<laughs> kafa ilgili. Nereden aklıma geldi? Deri altı.
öyle mi?
Deri altı.